CepteTEB gibi mobil bankacılık uygulamaları, bankacılık işlemlerini büyük bir kolaylıkla gerçekleştirmeye olanak tanıyor. Ne var ki bazı kullanıcılar çeşitli sebeplerden ötürü CepteTEB hesap kapatma işlemini gerçekleştirmek üzere hangi adımları takip edeceğini araştırmaya başlayabiliyor. Siz de eğer bu kullanıcıların arasında yer alıyorsanız merak etmeyin, bu rehberde yer alan birkaç basit adımı takip ederek hesabınızı başarılı bir şekilde kapatabilirsiniz. TEB hesabını kapatmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. CepteTEB hesap kapatma adımları. CepteTEB mobil uygulamasını açın. Hesabınıza giriş yapın. Hesapların yanındaki tümünü gör seçeneğine basın. Kapatmak istediğiniz hesabı seçin. Sağ üst köşedeki dişli çark simgesine dokunun. En aşağıda yer alan Hesabı kapat seçeneğine basın. Ekrandaki talimatları takip ederek hesap kapatma işlemini tamamlayın. CepteTEB üzerinden hesabınızı son derece basit ve hızlı bir şekilde kapatmanız mümkündür. Bunun için yukarıda yer alan adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. TEB hesabını kapatmanın diğer yolları. Yöntem 1. Müşteri hizmetlerini arama. Yöntem 2. TEB şubesinden kapatma. TEB hesabınızı kapatmak için sadece CepteTEB uygulamasına bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Yukarıdaki yöntemlerden birini de tercih edebilirsiniz. Hangi yöntemi seçeceğinize bağlı olarak aşağıdan uygun adımları izleyebilirsiniz. Müşteri hizmetlerini arama. CepteTEB uygulamasını kullanmak istemiyorsanız müşteri hizmetlerine hesap kapatma talebinde bulunabilirsiniz. Bunun için 0850 200 06 66 numarasını arayabilirsiniz. TEB şubesinden kapatma. Dijital çözümler size yardımcı olmuyor veya bu yöntemleri tercih etmiyorsanız size en yakın TEB şubesine gidebilir ve hesap kapatma talebinde bulunabilirsiniz. Bunun için yanınıza kimliğinizi almayı unutmayın. Sizden bazı formları doldurmanız istenecektir ancak bunlar çok fazla vakit